Yeni sezon hazırlıklarına Topuk Yaylası tesislerinde devam eden Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira antrenman sahasındaki çalışma noktalarına müdahalelerde bulundu. Çalışma alanlarındaki birçok noktayı belirli bir düzene göre değiştiren Portekizli teknik adama sarı lacivertli taraftarlar da tezahüratlarıyla destek verdi. Pereira alkışlarla taraftara teşekkür ederek daha sonra futbolcuların yanına döndü.
E, ifade etmiştim. Kalabalık bir oyuncu grubu var burada. Genç oyuncular da genç oyuncular arasında kamptan ayrılan isimler oldu. İstanbul'a giden isimler oldu. Bu isimler de artık kulübe kendilerine kulüp bulacaklar. Kiralık e, kulüp bulacaklar. E, kim bu isimler? Hemen o isimleri e, söyleyelim. Barış Alıcı Fenerbahçe iki bin on sekiz yılında transfer edilmişti ki Westerlo'da kiralık olarak forma giydi. Bir türlü istenilen seviyeye gelmeyen bir oyuncuydu. İsmail Yüksek aslında potansiyeli yüksek bir oyuncu. Orada dediğim gibi Vitor Pereira gördüğünüz gibi kendi bizzat kendi bizzat antrenman sahasındaki kupaların, adamların, engellerin ayarlamasını bizzat kendisi yapıyor. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü, Portekizli teknik adam. Şu anda bizzat antrenman sahasını kendisi hazırlıyor. Birazdan önümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama Pereira'nın antrenmana verdiği önem çok yüksek. Ee, ve
Şeyle sizin de şeyle mi?
bir oyuncuydu. O da İstanbul'a gönderildi. Emir Bilal Köksal ve Melih Bostan e, burada performansını artık yeterli bulmadı ve e, kamptan ayrılarak İstanbul'un yolunu tuttular.
Kurum. Kurumla kurum Yok, kurumun aracıyla geldi abi biz. Evet, demiyorum. Senin neyle yaptın? Biz kendimiz. Tamam.
Bu oyuncular önümüzdeki sezon.
Söyledik zaten Cuma çıkacağız diye.
Bazıları komple Emir Bilal
Evet evet abi. Kenan söyledi ya onu.
Bostan'ın, e, özür diliyorum, Melih Bostan'ın ve Emir Bilal Kökal gönderilmesini bekliyoruz. E, bunun dışında takımda herhangi bir eksik olmadığını ifade edelim. Altay'da başladı saha çalışmalarına. İhsan Beşir artık bundan ayrı özel çalışıyor. Kulüp oyuncudan kalan bir sakatlığı var. Zaten
İstanbul'dan gelen taraftarlar var. Güzel bir görüntü. Harika bir görüntü. Taraftar e, kulübün de
orada boks maçı yapıyor galiba. <laughs> Evet, yani e, yine keyifli bir antrenman Pereira'dan.
Evet. Abi.
Birbirlerine vurmuyorlar tabii ki de. Ama
Vurmaya çalışıyorlar. Bak, dizlerini yakalamaya çalışıyorlar. Galiba bir e, refleks antrenmanı gibi bir şey.
evet, dizlerini yakalamaya çalışıyorlar. Biz boks diye başladık ama güreş, evet güreşmiş.
Güreşmiş. Meğerse güreşmiş.
Pereira böyle enteresan antrenmanlar yapıyor. Sahadaki dirilleri de tek başına düzeltiyor. Ufak tefek yer değişiklikleri yapıyor. Bu arada taraftarın desteği eşliğinde sürüyor antrenman. Onu da söyleyeyim.
Selam taraftar eşliğinde. Güzel görüntü. Sezon başı Fenerbahçe mağlup şekilde gayet
Hava da güzel. Harika bir pazar günü yaşıyor. Tabii beş genç oyuncu kamptan ayrıldı, gönderildi. Vitor Pereira'nın kararıyla.